Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nisa ile vlog çekiyorum ve bu şapkası olan benim. Evet arkadaşlar, şimdi gezi e, nereye gidiyoruz? Markete gidiyoruz ve Nisa ile şu an geziyoruz. Şu an biz Nisa'ların evin evinin oradayız. O yüzden bu kadar fazla sesler gelebiliyor. Yani burada fazla e, çocuk var.
Tamam şimdi.
Arkadaşlar size çok kötü bir tane haberim var. Belki bir tane videoda yapmışımdır. Artık ben Sprunki'yi sevmiyorum. Onu bilin. Aa! Arkadaşlar şimdi markete geldik. Ama şimdi yoğurtlar da tam burada. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık gezeceğim ve e, burada birazcık ses var çünkü marketteyiz, onu bilin.
Utku konuşma.
Arkadaşlar şimdi e, ödedik. Şimdi dışarı çıkıyorum ben ama Nisa biraz sonra gelir. Aha geldik işte. Burası işte Kop. Nisa da şimdi geldi. Evet.